Bugün bu videoda bir sürü bug göstereceğim. Bu buglar uzun süredir oyunda var ama ben güncelleme gelmeden 2 gün önceden gösteriyorum. Çünkü aptal aptal bana küfür ediyorsunuz. Niye ben küfür yiyorum onu anlamıyorum. Ben bugları yapın diye değil, Riot bunları görüp kaldırsın diye, yani Riot'a daha hızlı ulaşması için çekiyorum bu videoları. Şimdi bu videoda bir sürü Yoru bug'u var, Omen bug'u var, Jett'le Dash bug'ları var. Jett'le hala çözülmeyen FPS bug'u falan var. Ama onlara geçmeden önce Twitch kanalımda 1250 Valorant puanı çekilişi yapıyorum. Twitch Prime'le ücretsiz bir şekilde abone olup çekilişe katılabilirsiniz. Son gün 7 Mart. Kaç abonem olduğunu da buradan görebilirsiniz. 12 abonem var şu anda. Şansınız çok yüksek. Daha önceden birine Twitch Prime kullanmadıysanız şansınızı deneyebilirsiniz.
Ama
Zıplayalım.
niye erken attın ki?
Bunu atmak basit yani, acele etmene gerek yok. <laughs> Öyle bir dedi ki üzüldüm koyayım.
Zıplayalım.
<laughs> Üzüldüm.
<laughs>
Allah belasını versin ya.
Ne bileyim, çok garip hissettim kendimi.
Gidiyorum.
Geçmiş anıları hatırlattı büyük ihtimalle. 3, 3, 2, 1.
Aynen. <laughs> Oldu.
Niye erken attın ki?
Yoksa no clip mi açtım?
Hop.
<laughs> Dur dur, neredesin lan?
Allah. Düştüm zaten aşağı.
Hı. Geç bakayım şuralara.
Burası.
Hı. Geçeyim abi.
Şu şeyden sağıma geç, aynen geç şuralara. Birazcık daha yürü bakayım bir de doğru. Aa dur, içeri geliyorum.
İşlemiyor mu lan?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Buraya nasıl çıktım? Top mid'e gider misin? Top mid'e git bir bakayım.
İşlemiyor mu lan sana?
Aha işledi lan.
Çok az işliyor kanka.
Evet bayağı az.
Ama midde hiç işlemiyor. Midde ince değil mi? Ve mesela şuraya gidince göremiyorsun beni.
Şuradan göz çok az. Oradan sonrası gözükmüyor mesela.
Ha. Aa, ben buradan sana vuramıyorum mesela. Görüyorsun değil mi beni?
Evet.
Bacağıma ateş et.
Pardon.
Evet. Abi.
Bak silah atayım, bak oraya sık.
Alt taba. Ha. Tamam.
Aynen işlemiyor işlemiyor.
Ha, indim. Görüyor musun?
Git geriye doğru git. Arkandaki stairs var yani.
Ha.
Zıplama. Oo gözüküyor bak. Aynen bu iyi. Dümdüz çıkıyorsun sonra.
Buradan işliyor mu?
Oğlum nereye? Sage'i nereye koyuyorsun cross? Ben bulamadım onu. Ha şu.
Kanka şuraya
Şu mu?
Evet, oraya koyuyorsun. Şeyi de buraya. Ben niye seyirci aldım oğlum?
Tam buldum.
Heh. Şuraya bir yere koyuyordum konsolu. Evet, oldu. Bak.
3, 2, 1. Satın alma evresi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
<laughs>
Son 30 saniye.
<laughs>
Tamam, iyi iyi, tamam tamam. Bitmiyor bitmiyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 3, 2, 1.
El işte. Oldu. Sen çözdün ya.
Gidiyorum.
Hı. Ben sayayım mı?
Ha sayıyorduk değil mi? Doğru. Say say.
<laughs> 3, 2, 1.
Geçtim.
Bunu da tek de yaptık lan bu kadar.
Ha. Takım değiştir bakayım.
Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Evet. Respawn açmamış.
Şey B'ye falan git. Yemin ediyorum vuramıyorum ya.
Hmm.
Attın mı sen?
Attım.
Tamam. 3, 2, 1.
Tamam. Ama tekte yaptık lan. Hiç kaçırmadım.
Aynen. Aa bak şuradan geçiriyor mermi.
Görünmüyorsun. Bekle. Biraz daha bir hareket edeyim.
Öne doğru gel. Öne doğru geliniyor.
Tamam, oldu. Biraz daha sağa yaparsan. Şu an
Yakınlaş bakayım bir de.
tek mi?
Duvar tam şu anda. 3, 2, 1.
Oldu. Biraz daha şöyle geleceğim.
Döneceğim.
3, 2, 1. Oldu mu?
Oldu.
Geri çıksana. Şu an silahın ucu ve ayağın gözüküyor. Ha, silahın ucu gözüküyor şu an. Çok az. Şu an çok az gözüküyor.
Oğlum görene kadar vurursun zaten adamı. Aa şimdi gözükmez.
Ha, şu an gözükmüyor.
Ama ben de seni göremiyorum ama. Tam şimdi gözüküyorum.
<laughs> Çok böyle ucu gözüküyor, anladın mı?
Ya bununla vururum abi. Gez bakayım buralarda.
Bak mesela şu hizadan vurunca ölüyorsun. Şuradan vurunca ölmüyor.
Ay bunda şey var.
Buradan.
Burada gözüküyorsun lan. Şey falan. Spawn'a doğru falan yürü bakayım.
Şu operatör.
Sese göre sikiyorum oğlum.
Sese göre mi? İşliyor mu?
Gölgen gözüküyor şu anda. Burada gözüküyorsun komple. Buralarda da.
Bak mesela ben diyelim middeyim ya.
Hı.
Sen de buradasın. Ben sana buradan sıkıyorum. Ben böyle yaparak sana ses geldi değil mi?
Evet.
Yani teleport sesi geldi.
TP olmadın ama.
Evet, TP olmadım işte. Fake verebiliyorsun böyle.
Ha.
3, 2, 1. Oldu.
Evet.
Bu taraf daha kolay. Görünüyor mu?
Bir gez bakayım bir yerlerde. Şurada bir yerdesin de.
Sana yakın olunca gözüküyor. Evet. Sağ tık bırakıyorum.
Sağ tık.
Tamam.
3, 2, 1.
Oldu. Bu kolay ya.
Aynen.
Bak diğerini
Diğerini deneyeceğiz şimdi. Tabii ben buraya cross koyuyorum. Sonra gelip buraya cross koyuyorum. Bu adam eğiliyor mu? Yok eğilmiyor. Tamam. Gel. At.
Sol tık attım.
At ne fark eder? 3, 2, 1.
Oldu. Ama sol tık yaptığım için oldu.
Tamam bu tarafa geç. Bu tarafa gel bakayım.
Hmm. Biraz daha içe doğru yapacağım. 2, 1. Oldu mu?
Sonunda.
Acaba sol tıkla mı oldu gerçekten? Yoksa Sage'in duvarıyla mı?
Bir ikisi de olabilir.
Sence? Tamam. Atar atmaz 3, 2, 1 diye sayacağım o zaman.
Aynen öyle yap. Atıyorum ben. Hazır mısın?
Hazırım.
Attım.
3, 2, 1.
Oldu. Aynen bak. Gel bakayım. Nereleri görebiliyorum? Oraları göremiyorum.
Burayı.
Buralar gözüküyor.
Bura.
Orada gözüküyor. Şorta çık bakayım bir. Buralar gözüküyor. Orası yok. Var var. Gözüküyor her yer. 3, 2, 1.
Say. Oldu.
Bak bakayım bana. Oğlum bunu fark edemezsin. Çok çok şey yani. Belki. Dur bir dakika.
Tek yapacağın şey buraya gideceksin. Rastgele bir yere ulti atacaksın. Ultinin son saniyesinde iptal edeceksin.
Ultimi atacağım. Ultiyle mi yapılıyor bu?
Ha. Evet. Ya ama ultiyi rastgele yere atacaksın. Öyle şey yapmayacaksın.
Tamam anladım anladım.
Belirli bir yere atmayacaksın. Rastgele.
Tamam.
Ama düşmana doğru atma yoksa erken bozarlar. Sonra duvara atana kadar
At TP içine işte ya.
olmaz daha doğrusu.
Atıyorum ben.
Duvarı yani ultiyi güvenli bir yere atacaksın.
Güvenli bir yere. O zaman atıyorum güvenli bir yere.
Güvenli bir yer. Nasıl bak?
Mükemmel.
Şimdi %100 oldu bak. Heh. Şimdi
Ayakta kalan son oyuncu.
niye atladın ki?
<laughs> Ne bileyim oğlum. Tamam tamam.
Hı. Şimdi bak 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 sabit dur bak beni görüyorsun değil mi?
Evet. Aa şurada bir TP gördüm.
Nokta. Şuraya. Yok kanka oraya değil. Şuraya işaretlediğim yere. Ondan sonra şurada bak kırmızı bir şey var. Baharat gibi bir şey var. Ama dikkat et. Şu tahtaya bak şu tahtaya çarparsan yere düşersin.
Atlayacak mıyım?
Evet, atlayacak. Biraz geriden al yoksa yetişmezsin. Şu kırmızı şeyin üstüne atlayacak.
Uy. Bekle geliyorum.
Uy neyim ben? Parkur, The King of Parkur falan mıyım ya?
Surf haritalı mı oynuyorsun? Böyle daha iyi.
Müthiş.
Değil. Heh. Tamam. Buraya geliyorum. Bak ben de tekte yapacağım. Bak.
Oy.
Net sprey bas.
Tamam.
Allah.
Oldu mu?
Hı hı. Geçtim şey.
Tamam mı?
Tamam.
Atıyorum ha.
<clears throat> At. Evet, tekte yap.
Hareket ediyor muyum peki?
Hı?
Bir dakika, hareket ediyor muyum?
Evet.
Tamam, hareket.
Work bir.
Yok, hareket edebiliyormuşum. Tamam, ona baktım.
Ha, düşmemek için mi?
Evet, düşüyormuşum. Ha. Takım değiştirsene. Aç otomatik doğmanı bakayım.
Saçma. Sen ölümsüzlük mü açtın?
Geçiyor. Geçiyor geçiyor.
Ama az geçiyor değil mi?
Al.
Oldu.
Oldu. Aynen.
Oldu.
Ben direkt düştüm.
Şu an beni görebilmen lazım. Yakına gelince görüyorsun.
Görebiliyor. Aa, burada görüyorum. Bekle ama dur.
İleri gidince görünmüyor. En köşeye kuruyorum.
Hissederek vuruyorum bunu.
Ha.
At bakayım bir daha. Ne kadar saçma ya.
Bak TP'si çok basit. Geliyorum abi buraya.
Alışamadın sen ya. Bekle ben şimdi kendi takıma geleyim de. Tam işte ben de ilk başta öyleydim. Zıpla.
Ağır tilt oldum. Vallahi şu an boşluğu kırıyorum. Aha. Aha.
Aa, helal. Tam şimdi ben <laughs> eğilmene gerek yok.
Tamam. Ben burada dursam da olur ya.
Ha, buraya çıkarken de. Abi olur ama oraya çıkarken de dikkatli ol.
Aha. Başa çıkabiliyor muyum? Aha.
Ha, bak SWAT team yaptım. Ya şu mesafeden hiç gözükmezsin.
Şöyle ineceksin.
Bak bir de bak ben tam zırh aldım. Sen de tam zırh al.
Bir dakika. Vur. İki atıyorsun. Ben tek atacağım ama değil mi?
Bir dakika lan iki atmamam gerek. Tekrar alsana mı?
Aldım. İki atıyor.
Yapmıyor. Ha işliyor lan. Ölmüyorsun.
20, 22 vuruyorsun.
Ölmüyorsun kanka.
Bu bile vuruyor.
Gerçekten ölmüyorsun.
Tam yeter.
Şimdi duvarı nasıl atıyorsun biliyor musun?
Bak şimdi erkek adam gibi hiza alıp atacağım ben.
Bak şu var ya.
Tamam.
<laughs> Hiç almana gerek yok aslında ama. Direkt böyle bunny yapıp direkt şuraya gel.
Aa şu.
Evet.
Kesin yanlıştır.
Ama
Tamam gider gider.
ha,
Gel bakayım bir daha. <laughs> Kafan gözüküyor. <laughs> Oğlum nasıl bu kadar basit geliyor? Ben 2 saat uğraştım.
ha, bu kadar <laughs> basit kanka. Çıktım direkt.
Bu arada buradan bak. Hiç gözükmüyorsun buralardan falan. Böyleyken gözüküyorsun da.
Ha, buradan zaten
Ayakların varken çok az yani.
sen hasar mı yemiyor? Uzağa gitsene.
At vur bakayım. Normal hasarını vuruyor.
Ha. Ve tam zırh alayım. Uzak mesafeden tam zırhla tek yiyor. Bir öldür.
Dur bakayım.
Ha, Vandal ama uzak mesafeye de aynı vurduğu için doğru. Öleceğim ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Burası güncellendi oğlum burası.
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Yo.
Atılmıyor artık burada.
Space'e bas. Space'e space'e.
Nasıl ya?
Dash atarken space'e bas. Al kanka.
Nasıl ya?
Space'e basacaksın. Kafan görünmez duvara çarptı değil mi?
Evet. Ben bunu fixlendi zannediyordum.
Bu bug hala çalışıyor.
Seninki nasıl ya?
Kanka geliyorsun işte yakın. Şuraya bak cross koyuyorum.
Tamam koy bakayım.
Bak.
Ha, kafan çarpıyor. Aynen. Kafan full çarpıyor.
Bunu koyalım ya. Bence fena değil. Ama aslında. Ama biz sohbet ediyoruz sen.
Küfretmem lazımmış.
Olduğu kadar oldu mu yoksa az mı?
Ve oldu. Çarptı kafam.
10 arasında 20 FPS.
Olay. Bu hala oluyor.
Ha, FPS mi?
Hmm.
Ha. Bekle bir.
Bunu niye mesela fixlemiyorlar?
Bak şu an base C'deyim. Şu an 110.
Yapıyorum şu anda. Bir dakika, ben FPS'lerimi açayım.
Bak bekle şu an yapma. Şu an kaç FPS söyleyeyim sana. Biraz alta koyuyorsun sanırım ya. Bekle, nereye koymuştum? Şuraya bir yere koyuyorsun.
Oy.
Ha, yapamadım ya.
Evet, bu bayağı açıyor.
Ben niye yapamadım ya? Bir tane şey buldum, bulamıyorum ya. Dün telefonda izlemiştim.
Aha yap koyayım. Buldum yerini. Bu ne oğlum? Bu şey, oha, bu şeyden daha iyi.
Nasıl lan? Buldun mu yerini?
Buldum yerini. Buradan daha iyi bu. Buradan 2Q basmak yerine. Buradan mı?
Biraz mouse kestir.
Alarm botu çıktı.
Heh.
Ha.
Heaven'da adam varsa buradan kuruyorsun. Olmadı. Hizalı at ki izleyiciler <laughs> şey yap.
Aynen. 300 bin artı 300 bin izlenme, dur bak. Buraya yapıştık.
Böyle
Aynen. 300 bin izlenme geldi şu anda.
küçük açma. Bak oluyor.
Vuruyor mu?
Oraya.